Buyurun hocam.
Tafların o eski hali değişmiş. Parlayan oraklar paslanmış kalmış. Kazması, küreği, beli değişmiş. Gurbette içimde kaldı muradım. Vardığımda karış karış taradım. Dolaştım köyümü hep adım adım. Koşup oynadım yolu değişmiş. Çiğdemi, çiçeği, yaprağı, dalı, ali düğmeleri, yeşili alı, çocukken uçurtma yaptığım çalı, yazıda, yabanda gülü değişmiş.
Allı turnam bizim ele gidersen, gülüm gidersen, anamdan babamdan haber al da gel. Eğer bizde sual eden olursa, dostum olursa, şu evimde üç beş gecede kal da gel.
Ava giden avcılarda tüfekler, yıkılmış kerpiçler, evler, kefekler, büyümüş, serpilmiş ufak tefekler, döne, kezban, songül, Ali, Veli değişmiş. Nerede taflarımın eski çağları, kenger sakızları, o kel dağları, villalar doldurmuş karşı bağları. Bizim koyun sağı solu değişmiş. Yanından seyrettim durup Yusuf'u. Seneler eskitmiş garip Yusuf'u. Ağladım gönülden görüp Yusuf'u. Haymana kayyamış, deli değişmiş.
Dağlar yol vermiyor borandan kardan, zalim oy kardan, ben nasıl dururum ah öyle zardan. Ele gözlerini sevdiğim yardan, esmem o yardan, olur bana bir haberini al da gel.
Kangal topladığım dereler, düzler. Arılık, duruluk yaptığım özler. Peşinde koştuğum ördekler, kazlar. Sığırındaki o malı değişmiş. Dağılmış dört yana tüm sülaleler, talipler, yağaplar, babam sülükler, firikler, solaklar, anam kartallar, bizim aşiretin kolu değişmiş.
Mamolar gurbetten dönemez gayrı. Gazgazlar, yorazlar hep ayrı ayrı. Bilmem Hambekirler ölü mü sağ mı? Bizim oymakların eli değişmiş.
Mustafa değil ayrı kaldım yurdumdan, dostlar yurdumdan, öleceğim gurbet senin derdinden. Anam babam sevdiğimi yurdumdan, olur yurdumdan, kardeş bana bir selamından al da gel.
İreşitler dersen kendi işinde. Dişgirleri sordum geçim başında. Mısalar, koseler, ekmek peşinde. Bizim sofraların, bizim sofraların bacım balı değişmiş. Tillilerin bağı ile bahçesi, çolakların sandık sandık bohçası, kör tarlerin cebindeki akçası, taflarımın parası, pulu değişmiş. Faga oğulları Abdurrahmanlar, Çap Bekirler ile Hısım Coppanlar, Alimarlar, asil soylu şabanlar, nesiller çoğalmış, tölü değişmiş. İbililer kardeş kardeş dağılmış, Abidinler vardı nerede hani ne olmuş? Osmanların çeşme kurumuş kalmış, oluk oluk akan seli değişmiş. Nerede kaldı kodakların işleri? Baba öldü, yetim kaldı başları. Terk etmiş birer birer arkadaşları, sohbeti değişmiş, dili değişmiş. Kara Mehmetlerin bulguru aşı, Ömeroğulları yakmış ataşı, dolaştım gönülden kavim kardeşi, bizim sedirlerin çulu değişmiş. Canavar deresi karşı bayrın, uzandım üstüne kara çayırın. Yalan söylüyorsam haydi buyurun. Ölü Mustafa'nın gölü değişmiş. Tafların uşağı gezer gurbette. Hasreti sılıya yazar gurbette. Ozan Şerafettin tozar gurbette. Sazındaki sırma teli değişmiş. Sazındaki sırma teli değişmiş.